Survivor'a olan ilginin azalması ile birlikte Acun Ilıcalı bu sene çok farklı bir formata imza atacak gibi görünüyor. S M S olmadan yarışacak yarışmacıların programdaki kaderi tamamen kendi performanslarına dayalı olacak. Performans deyince aklımıza gelen tüm yarışmacıları bu sene görecek miyiz bilmem ama bu seneki Survivor inanılmaz iyi olacak. İşte Acun Ilıcalı'nın kesin olarak açıkladığı isimler. Survivor iki bin yirmi bir Gönüllüler takımında mücadele eden yarışmacılardan Aleyna Kalaycıoğlu. Survivor iki bin yirmi iki All Star kadrosunda yer alan Ogeday, bin dokuz yüz doksan iki doğumlu, Adanalı olan Ogeday Girişken, iki bin on yedi yılında Survivor'a katıldı ve şampiyon oldu. iki bin beş yılında Fear Factor programına katılıp ilk turda elenmiş olan Altınkaya, iki bin on iki Survivor Ünlüler, Gönüllüler yarışma programının birincisi olmuştur. Ardından dizi hayatına devam etmiştir. yedi Şubat iki bin on altı tarihinde T V sekizde yayınlanmaya başlayan Survivor iki bin on altı programında ünlüler adına yarışan isimler arasında yer aldı ve çeyrek finalde elenerek beşinci oldu. iki bin on sekizde ikinci oldu. iki bin yirmi ikide altıncı oldu. Survivor iki bin yirmide gösterdiği performansa rağmen onun gitmesinin en büyük nedeni S M S oldu. İki yıl sonra All Star'a gelen eski futbolcu burada aldığı kilolardan dolayı performans gösterememiştir. S M S olmasa iki bin yirmide şampiyon olurdum diyen Sercan Yıldırım'ın bu sene nasıl yarışacağı merak konusu oldu. Damla Can, iki bin on altı yılındaki Survivor yarışmasında yer almıştır. Jimnastik, step, aerobik ve fitness dersleri de veren Damla Can, aynı zamanda sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla da dikkatleri üzerine topladı. Yiğit Poyraz, yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Bodrum'da dünyaya geldi. Çocukluğunun geçtiği Bodrum'dan eğitimi için ayrılan yarışmacı, iki bin dokuz yılında Robert Koleji yatılı olarak kazanarak İstanbul'a yerleşti. iki bin on dört yılında Star T V'de yayınlanan Survivor yarışmasına katıldı. Adada yüz on bir gün kaldıktan sonra yarışmayı üçüncü olarak tamamladı. iki bin on beş yılında T V sekizde Survivor All Star'da yarıştı ve finale kaldı. Böylece on yılın en başarılı kadın Survivor'ı oldu. üç Temmuz iki bin on sekiz tarihinde yapılan finalde ise halk oylaması sonucu ikinci oldu. Survivor iki bin yirmi üç ünlüler takımına yedeklerden giren ilk isim olan Nefise Karatay, yarışmanın şampiyonu olmuştu.
iki bin on üçte Star T V'de yayınlanan Survivor Ünlüler, Gönüllüler adlı yarışmanın üçüncü sezonunda yarışmacı oldu. Yarışma sonunda Hilmi Cem İntepe'nin ardından ikinci oldu. Bu yarışmadaki iyi performansı sonucu, yarışmayı düzenleyen Acun Ilıcalı'nın kendi kanalı olan T V sekizde yayınlanan Survivor All Star adlı yarışmanın kadrosuna dahil edildi, Ünlüler takımında yarıştı. Survivor adasında yüz yirmi dört gün kaldıktan sonra, yirmi bir Haziran iki bin on beş günü elendi. iki bin on dört senesinde yine T V sekiz ekranlarında yayınlanmış olan Ninja Warrior Türkiye isimli yarışma programına da katılan Seda Ocak yarışmanın ilk turunda elenmişti. Seda Ocak aynı zamanda iki bin on dokuz yılında Survivor Türkiye Yunanistan yarışmasında da yer almıştı. iki bin yirmi iki Survivor Gönüllüler kadrosunda da yer aldı. Survivor'ın üç önemli ismi Sahra Işık, Yasin Obuz ve Gizem Memiç Survivor All Star kadrosuna dahil oldu. Üç yarışmacımıza da başarılar diliyorum açıklamasıyla Acun Ilıcalı yeni yarışmacıları duyurdu. Survivor Özgür bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Yalova'da doğmuştur. kırk yedi yaşındaki yarışmacı küçük yaşlardan itibaren basketbola olan ilgisiyle biliniyor. Survivor iki bin yirmi üçte ikinci olarak yarışmayı tamamlamıştır. Turabi Çamkıran, iki bin sekiz yılında Benimle Dans Eder Misin dans yarışmasına katıldı. iki bin on üç yılında Acun Ilıcalı'nın hazırladığı ve jüri üyeliğinde Acun Ilıcalı, Hülya Avşar ve Eser Yenenler'in olduğu Yetenek Sizsiniz Türkiye adlı yarışmaya katıldı. iki bin on dörtte Survivor yarışmasının birincisi oldu. Ardında Survivor All Star'a katılan Çamkıran, yine birincilik koltuğunda yer aldı. iki bin on sekiz All Star'da yaşadığı sakatlıktan dolayı yarışamamış ve S M S ile finallerde elenmiştir. Daha önce Survivor yarışmasıyla adını duyuran Turabi Çamkıran dünyanın farklı ülkelerinden yarışmacıların olduğu War of the Worlds programında da şampiyon olmuştu. Üç kez mücadele ettiği Survivor'da iki kez şampiyonluk ipini göğüsleyen Turabi Çamkıran, geçtiğimiz yıl birinci olduğu War of the Worlds yarışmasına yeniden katıldı. iki bin yirmi dört Survivor All Star'a başka kimlerin geleceği merak konusu oldu. Bütün yarışmacılar açıklandığında detaylı bir video gelecektir. Hangi yarışmacının katılmasını isterdiniz? Yorumlara yazınız.